Peki e, Nil Hanım, şey e, Sibel Hanım, Nil Hanım hastanenin doktoru değil mi? Yani dışarıdan bir doktor değil.
Evet, şu anda da görevi devam ediyor. Hayır, hayır, hastanenin kendi kadrosundaki kendi doktoru.
Tamam. Bunu şunun için soruyorum. Bazen dışarıdan doktorlar gelip hastanede yapabiliyorlar. Şimdi o zaman Nil Hanım'ın Nil Hanım'ın burada bu olaylardan haberi var mı yok mu meselesi bugün bana göre başka boyutta.
Evet, evet, hayır.
Şu gün itibariyle başka boyutta. O da kendisini ifade etmekle yükümlü. Peki siz
Bakın zaten siz bir kadın doğumcuyla yola çıktığınız zaman, e, herhangi bir tetkik olduğu zaman kendi hastanesinin dışında anlaşmalı kendi doktorlarını yönlendiriyorlar. Yine bugün çok adı ünlü olan, kendi arkadaşı olan bir profesörün Nişantaşı'nda bebeğin, e, tüm ultrason, e, çekimlerini yapmam için beni oraya yönlendirdi. Bakın ciddi paralar ödüyoruz biz bu profesörlere.
biz de biz de
Gidiyoruz orada.
biz de aynısını aynısını yaşadık iki bin yedide Nişantaşı'nda tek bir doktor o.
Buyurun. Evet.
Çok ünlü bir doktor. O görmeden e, doğum yapılması yasak. Onu e, söyleyeyim.
Evet, evet, evet.
Herkes ona gidiyor. E, biz de iki bin yedide Nisan'da Nisan'da gitmiş.
Evet, tahmin etmişsinizdir.
Yani Nisan'ın doğumu sürecinde yaşamıştık. Onu biliyorum. Peki e, bize şu iki şeyi söyler misiniz? E, başhekim, çünkü bu işlerin içinde başhekimlerin rolü çok önemli. Onunla bir diyalog oldu mu? İki, hastanenin sahibi Sağlık Bakanı.
Bize hastane tarafından herhangi bir, e, e, yaklaşım olmadı. Bakın tam tersine, e, biz orada bebeğimizi kaybetmiş, üzüntülü bir ha-, e, anneyken, bu durumları yaşıyorken kimse yine suçlu görmeden bütün iyi niyetimizle hani takdiri ilahidir demek ki böyle şeyler de olabiliyor deyip ayrılmak istediğimizde bizi hastaneden çıkarmadılar. Bakın hemen direkt vezneye yönlendirdiler. Direkt doğum parası, kullanılan ilaçlar, işte almış olduğum ağrı kesicilerin vesairenin reçetelerini önümüze çıkardılar. Bize bu süreçleri de yaşattılar.
Anladım.
Tamamen her şey ticaret ve akabinde de görüyorsunuz, e, bu çeteler çıkıyor. Ve bir numarada şu anda bu hastanenin adı geçiyor. Bakın ben o zaman belki davamda evet dava açıldı, bu şekilde kapatıldı demek yapabileceğim bir şey yok. Zaten bir hamilelik sürecim var. O bebeğim de sağlıklı doğmasını istiyorum. Bu süreçleri duygusal kaldıramayacağım. Bebeğime bir şey olur endişesiyle biz susmuştuk. Ta ki bugüne kadar bakın şu anda adı geçen benim doğum yaptığım bu hastane bir numarada. Ve şu anda bu bebekler aynı annelerin anlatımlarıyla benim anlatımlarına bakıyorum aynısı olunca benim yüreğim gerçekten yandı. Ben kaç gündür uyuyamıyorum, kaç gündür bir şeyler yiyemiyorum, evlatlarıma sarılıyorum. Allah'ım iyi ki bunlara bir şey olmadı diyorum. Ya o bebeklerin kaderlerini nasıl böyle belirleyebildiler? Biz kucaklarımıza alamadık. Bakın ben emziremedim. E, göğsümden sütlerim aktı. Ciddi hormon tedavileri gördüm. Psikolojik destekler gördüm ben. Yani bu işin duygusal boyutunu bir kenara bırakın. Bu, e, biz hangi yüzyıldayız? Yani biz evet savaşlar var diyoruz, bebekler ölüyor diyoruz. O bebekler için üzülürken kendi bebeklerimizin fişleri çekiliyor. Bu nasıl bir zalimliktir? İnanın ben bu yayında ve katıldığım diğer yayınlarda hep şunu söylüyorum. Bir öneri olarak da sunuyorum. Belki bir nebze biz hafifletebilir. Kesinlikle onların aldığı cezalar bizleri e, rahatlatmayacak. O, bu acılar bizim sonsuza dek nefes aldığımız sürece bizimle mezara kadar gidecek. Hiçbir, çünkü benim anne olma hakkımı doğan aldılar. Bakın ben sezaryen doğum yaptım. Sezaryen sayısı bellidir. Benim anne olma hakkımı aldılar. Benim emeğimi çaldılar. Benim yavrumun canına kastettiler. Bu o kadar ciddi bir, e, durum ki, e, ben gerekli bütün suçlamalarımı yapıp en ağır şekilde cezalandırmalarını istiyorum kendilerinin. Ve yoğun bakım ünitelerinin kesinlikle yirmi dört saat gözlenebilir olmasını istiyorum.
Şimdi e, bir kere bu söyledikleriniz önemli. Bence Türkiye'de çok ilginç bir süreç başladı. E, e, bana göre bütün gazeteci arkadaşlar yapmaya çalışıyoruz ama çok zor bir iş bu.
Evet.
E, kayıtlara ulaşacaksınız.
Kesinlikle.
Çünkü bebek ölümlerinin oranlarına bakmak lazım. E, nerelerde e, ölümler kayıt altına alınmış? Bir kere onlara bakmak lazım. Öte taraftan e, bir tane adam çıktı. Adam çok ilginç, karanlık bir adam, herkesi tehdit etmiş. Savcıyı tehdit etmiş. Yani olayın boyutu başka bir yere geliyor.
Bakınız, cesarete, yürekliliğe bakın.
E, şeyin e, yani e, bir koruma şemsiyesi olabilir. Bakan diyor ki vicdanım rahat diyor. Nasıl rahat? Senin hastanen bir numaradaysa sen de potansiyel sanıksın. Bilmiyorum gibi bir şansın yok ki.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla bir kere bunu görelim.
Kesinlikle.
Şimdi e, biz sizin meselenizde e, şuna devam etmek istiyorum ben. Orayı siz çabuk geçtiniz. Ya çocuk, e, bebek, yani bunu herkes duysun ki başına gelecekse iyi gözlemlesinler istiyorum. Sizin acınızı harlamak için yapmıyorum.
Evet.
Ama diyorsunuz ki durup dururken şeye geçti, e, yoğun bakıma geçti.
Evet. Yoğun bakım alındı. Evet, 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 evet.
Şimdi bu fiş çekilme, ölüm meselesi çok kritik bir mesele. Orada para kazanıyorlar çünkü bunun üzerinden. Ve size şunu soruyorum.
Tabii ki, tabii ki.
O, o bilgi ne kadar sürdü? Ne kadar arada oldu o? Bir, bir de ikincisi bugünkü çeteyle bağlantılı olma ihtimali çok yüksek. Bu konuda elinizde bir veri var mı?
Şimdi tabii ki benim o, o gün o yaşadığım olayda bu çetelerin, e, bağlantıları var mı? İnanın ben bu isimleri yeni duydum. E, fakat Avcılar Hospital adını duyduğum anda zaten tüylerim diken diken oldu. Ve benim şu anda biz iki bin yirmi dördü konuşuyoruz ama iki bin on yedide ben yaşadığım, yedi yıl önce yaşadığım bir olay olduğu için ve, e, halen aynı doktorların çalışıyor olması, bir yoğun bakım doktoru ayrıldı birkaç sene önce. E, ben kesinlikle bağlantılarının onların da içinde olduğunu düşünüyorum. Onlar olmasın başkası olsun. Bu çete gerçekten çok, e, ucu bucağı olmayan bir çete olduğunu düşünüyorum. Bakın birçok hastane çıkıyor. Birçok hastanede adı geçenler oluyor. E, yani ben bu durumda kesinlikle mağdurum. Evet, o an sesimizi çıkaramadık dediğim gibi, yani süreci öyle bir size anlatıyorlar ki işte belgeleriyle şunu yaptık, bunu yaptık, ellerine tatilleri sunuyorlar. Ee, size işte bebek fenalaştı diyorlar ama kendileriyle çelişiyorlar. Biz o an acımızla inanın nereye başvuralım, kime neyi anlatalım, o an acımızı ka-, e, kapanmaya çalışıyoruz ve benim o sırada annem ciddi bir tedavi, kanser tedavisi görüyor. Annemin üzülmemesi gerekiyor. O kadar zor süreçlerden geçtim ki inanın ve sonrasında diyorum ya, devletin bunu araştırıyor olması beni tamamıyla tekrar, e, üzdü ve bir bakıma da umut oldu. Çünkü demek ki dedim bizim görmediğimiz bir şeyler var ve bu bebeğin bu kadar sağlıklı, kilosu yerinde olan bir bebeğin durduk yere yoğun bakıma alınıp bu gerekçelerle yaşatılabilir bir durumdayken birden ölmesi devlet tarafından suçlu bulundu. Tekrar bu bana umut oldu. Ama sonrasında dosyanın kapatılması da ve tekrar bu olaylar gündeme gelip ben haberlerde, başlıklarda, e, aynı, e, olayları, annelerin aynı anlatacağım ifadelerle hep akciğer problemleriyle çocukların, e, bu tarz sorunlar yaşadığı söylenilip bakanın çıkıp benim vicdanım rahat dediği anda ben artık susmayacağım dedim. Demek ki ben de mağdurmuşum. Demek ki benim bebeğim de öldürülmüş. Yani, e, düşünüyorum şimdi kafamda deli sorular var. Ben bunların hepsine ışık tutacağım. Hepsini soracağım.
Şimdi,
Hepsinin araştırılmasını isteyeceğim.
şimdi, şimdi buradaki durum açık bir cinayet. Açık bir cinayet.
Kesinlikle cinayet.
Çünkü çok örnek var. E, dolayısıyla bir kere bu bir. İki, bence önemli olan bir başka mesele. Sizin olmanızın şöyle bir önemi var. E, on iki ila yirmi bebek arasında bir mağduriyetten söz ediliyor ve belli isimler geçiyor. Bunun böyle olmadığı da ortaya çıktı. Çok daha e, sayının yüksek olduğu, tahminin ötesinde olabileceği ve benim Göztepe'den gelen ihbar çok ilginç.
Tabii ki. Tabii ki.
Oradaki adam, e, şeyde adı olan adam burada da bir hastane alıyor. Dolayısıyla demek ki büyük, büyümüş ve yaygınlaşmış. Yani olay çok e, başka bir boyuta e, gelmiş oluyor.
Evet, evet.
Peki e, başhekim,
Tabii ki ve izleyip göreceğiz de zaten.
peki başhekimle görüşme imkanınız oldu mu o zaman? Yani e,
Hayır, hayır, yani sizinle muhatap bile olmuyorlar. Bakın yani bunun normal bir süreç olduğunu söylüyorlar. Yani bu tip vakalar olabilir, bebekler, e, e, bu tip vakalarla doğabilirler, e, tedaviye yanıt vermeyebilirler diye o kadar doğal bir şekilde söylüyorlar ki yani sizin o an döktüğünüz gözyaşının, çektiğiniz acının, ızdırabın hiçbir duygusal boyutunu hissedip söyleyemiyorlar. Yüzünüze çok rahat bir şekilde bebeğiniz öldü, biz elimizden geleni yaptık diyorlar. Bu kadar acımasızlar ve hiçbir hastane tarafından bir arama, e, durumla ilgili bir soruşturma vesaire bilgi hiçbir şey olmadı.
peki e,
Ta ki Silivri Devlet Hastanesi arayana kadar. Ondan sonra hastanede bir alarm oldu. Bakın ben sonraki gebelik sürecinde tekrar hastaneye gittiğimde beni hastane kabul etmedi. Daha önce bu yaşadığım olaydan dolayı beni kabul etmedi ve farklı bir doğum doktoru, erkek olan, e, ismini verebilirim, Sadullah Bey, yine o da şu anda hastanede görev yapıyor. Ben hastaneden ayrılırken bana şunu söyledi. Sibel Hanım, üzerimde çok yoğun bir baskı var. Siz evet eski doktorunuza müracaat etmemişsiniz. Ee, tekrar benimle aynı, benimle bu tedaviye yola çıkmak için karar almışsınız ama üzerimde çok ciddi bir baskı var hastane tarafından. Yani benim sizi e, hasta olarak kabul etmemem yönünde. Ama eğer bana güvenirseniz bu yaşadığınız olayları size unutturup bebeğinizi sağlıklı bir şekilde kucağınıza almanız için elimden geleni yapacağım. Elinizi lütfen elime verin. E, beraber bu yola çıkalım ve bebeği sağlıklı bir şekilde dünyaya getirmenizi sağlayayım dedi. Ve ondan sonra benim kızım doğdu.
Ve şu anda da dört buçuk yaşında.
Yani Sa- Sadullah, Sadullah Bey, Allah bağışlasın, sizin doktorunuz oldu ve e, bu bu şebekenin, bu şebekenin içinde namuslu bir hekimle karşılaştınız.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Öyle anlıyorum.
Kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum. Umarım, eee, kendisinin ben herhangi bir şeyini duymadım. Eee, bana çok yardımcı oldu, çok, eee, destek oldu ve bebeğim sağlıklı bir şekilde doğdu. Eee, bana birçok işte otoimmün hastası olabilirsin, işte bebeğin bu yüzden ya da işte şeker hastası olabilirsin vesaire birçok şey söylediler. Bebeğin o anki durumuyla ilgili. Yani kusuru bana atmaya çalıştılar. Eee, ve bunların olmadığını, bebeği sağlıklı bir kucağıma aldığım zaman yeni bebeğimde bütün hastane yönetimi şoktaydı. Eee, o yüzden de ben sonrasında tekrar tabii o hastaneye gitmedim. Eee, kadın doğumcu olarak, jinekolojik muayene olarak asla gitmedim, tercih etmedim. Eee, ve bu olaylar da olduktan sonra tamamıyla zaten güvenim sarsıldı. Şu anda da hastanenin kapatıldığı, eee, bilgisini de aldım arkadaşlarımdan. Eee, bakalım süreci izleyeceğiz, göreceğiz. Ne kadar, eee, ya, eee, adil yargılanacaklar, bu zincir nereye gidecek göreceğiz.
O,
Yani ben susmayacağım.
merak,
Ben Buyurun.
merak etmeyin, ben bence gün ışığı göremeyecekler bundan sonra. Görmemeliler. Onu söyleyeyim.
İnşallah, inşallah, inşallah öyle olmasını temenni ediyorum.
Ama
En ağır şekilde cezalansınlar.
bir bilgi, bir bilgiye daha ihtiyacımız var bu yayın, yayından. Ee, şimdi ya da o zaman e, siz o hastaneden herhangi bir anne adayının ya da işte çocuğu e, öldürülmüş olan talihsiz annelerden herhangi birisiyle bir tanışıklığınız, bir karşılaşmanız oldu mu?
Evet.
E, yani sizin durumunuzda olan ve bildiğiniz başka kimseler var mı?
Eee, şöyle, tabii ki var, tabii ki var. Yani benim başıma bu olay geldikten sonra, eee, eş, dost, çevre, eee, komşularınız vesaire bu olayları dinlediğinde hepsinin bir tanıdığının veya başına gelmiş böyle olayların olduğunu söylediler. Duydum, evet. Var, maalesef var.
Yani
Yani bu hastane bakın zaten bir numara şu anda ifşa edilmiş bir hastane. Yani, eee, benmişim, ben tek olduğumu biliyormuşum ama değilmiş. Yani ben iki bin on yedide bu süreci yaşadım. iki bin yirmi dörtte yaşayan insanlar var. Bakın yani bu süre zarfında bu çete nasıl kemikleşmiş, nasıl güçlenmiş ve nasıl ağlarını kötü bir şekilde örmüşler. Birçok bebeği öldürüp birçok anneyi böyle mağdur etmişler. Ben şu anda diyorum ya size, kafamda deli sorular var. Yani bu hastaneyle ilgili. Aradığınızda itibar etmeyin diyorlar.
as
Böyle asılsız haberlere itibar etmeyin diyorlar.
aslında şu anda e, en azından en önemli soru ortadan kalktı. Bir şebeke var. Bu cinayet, cinayet, cinayet şebekesi olduğu kesinleşti.
Evet.
Şimdi sizin hak arayışınız ya da adalet arayışınız bir zemine oturdu.
Evet.
Ben kimsenin kolay kolay işin üstünü örtebileceğini zannetmiyorum. Yalnız tekrar ediyorum, Sağlık Bakanı eğer Sağlık Bakanı eğer e, bu işteki pozisyonu itibariyle korunursa O başka, onu da göreceğiz.
İnşallah.
Size söylemek istediğiniz
Bakınız zaten ünvan değişikliği yapılarak devam ediliyor. Yani önceden Özel Avcılar Hospital'ken bugün şu anda fark Haliç Üniversitesi Araştırma Özel Avcılar Hospital diye geçiyor. Yani ben e, tamamıyla ayyuka çıktığı için bunlar tekrar umarım diyorum tekrar bir isim değişikliğiyle, bir ünvan değişikliğiyle, siyasi destekle bir tekrar e, bu hastane kurulmasın. Yani orası tamamen kapatılsın ve kamulaştırılsın istiyorum ben.
Evet, bu şeyi de, bu kamulaştırma meselesini de şeffaflaştıralım. E, o da bir yanlış kullanım. E, kamulaştırma çünkü para ödenerek yapılıyor. Kamulaştırma değil, el konması gerekiyor oraya. Onun altını çizelim. E, bunun çünkü neyi kamulaştıracağım? Bir de üstüne para mı verecek devlet? Bunların tamamına el konması gerekiyor ve e, bu has, e, e, şeyin Sibel Hanım gibi e, insanların e, en azından başka insanların hayatını kurtarmış olması gerekiyor. E, çünkü Sibel Hanım gibi isimler ortaya çıktıkça olayın boyutu görülecek. E, söyleyeceğin son bir şey var mı? E, onu bileyim. E, ardından da size teşekkür edeceğim.
Sesime açık olduğu için çok teşekkür ediyorum. Yani e, insanlar artık evlat sahibi olmaya gerçekten korkar oldu. Hayvan sahiplenmeye çalışıyorlar. Bakınız ki hayvanlar da öldürülüyor. Yani bebek doğuruyorsunuz, hastaneler güvenli değil, çocuklar büyüyor, sokaklar güvenli değil, sağlıklı eğitim alamıyorlar, kadınlarımız güvende değil. E, kadınlarımız boşandıktan sonra güvende olmuyorlar, evleniyorlar, güvende olmuyorlar. Çok kötü bir dünyanın içindeyiz. E, ve bu bir başlangıç değil, son da olmayacaktır. Umarım son olur. Umarım gerçekten işini seven insanlar, ehil insanlar bu konuyu gündeme getirir, gündemden düşmesin. Yani bu kemikleşmiş yapıyı kırsınlar istiyorum. Artık bebekler ölmesin. Yani e, bunlar bizim geleceklerimiz. Hiçbir annenin canı yanmasın. Bakın ben o kadar acılar çektim ki duygusal boyutta. İnanın bu kadar zaman geçtikçe e, kelimelerim belki seçili olabilir ama ben o acıyı tekrar yaşadım. Anneleri dinlediğim zaman telefonda gözyaşlarına boğuldum. Şu anda çok şükür evlatlarım var. Ben onlara sarılıyorum. Acımı bir nebze de olsa dindirebiliyorum ama ölen çocuğumun hakkını savunacağım. Yani ben acılı bir anneyim. Bu ölene kadar da değişmeyecek. Bunlar ceza da alsalar, e, en adil şekilde yargılansalar da benim acım dinmeyecek. Çünkü benim bir canımı aldılar. Bir canparemi benden kopardılar. Bu çok acı bir şey. E, dilerim aynı acıları yaşasınlar ve en ağır şekilde yargılansınlar.